Kıraat ve tezekkür halkaları. Misafir olarak geldiğimizde gözlemlediğimiz üç temel okuma halkası vardı kente tutunmaya çalışan Türkiyeliler arasında. İki bölünen A G M T ve A F İ T. İkincisi, Kaplancıların kendilerini anış şekilleri. İ D'nin IŞİD'in İslam devleti olduğu anlaşılıyordur. Şia ile halifelik temelinde bir eşit münasebet kurabilmek için halife, Vahdettin'in vefat ettiği yıl doğan, bu hafta doksan altı yaşında ölen kraliçeyle de Erbakan'la da yaşıt. Emekli müftümüz bu sıfatı kullanmakta bir beis görmemektedir. Böylece Afganistan'dan önce Hizbut Tahrir'in mazeretini elinden alıcı olacaktır. Anadolu kelimesine tutunarak etnisite temelli parçalanmaları engellemek istiyor olmalı. Lakin karikatür olan ortada ne bir toprak var ne egemenlik. Sürgünde hükümet mi? Türkiye'den emekli maaşı, Almanya'dan sosyal yardım alarak mafyevi ilişkilerle buralara ayak atabilmiş bir hocaya olmaz bu diyen aklı yetenlere safça olmaz mı diyesi. Liderler düzeyinden çok aşağılara inerek harici müteselsil tekfir çemberiyle de dar bir softa gariban dışında çekirdeğe kadar düşmekten kaçamayacağı aşikar. Okuma halkaların biri, daha sonra Kreuzberg'in ünlü Mısır çarşısında dükkan açacak olan Bayburtlu Celalettin Bey'in çabaları ile nefes alıp veriyor. Asıl kopuşu seksenlerin ikinci yarısında gerçekleştirmek bir başka gayret daha var ki, bilahare ona temas edeceğim. Evlerde, bazen Mevlana Camii bürosunda toplantılarına katıldığım A G M T okuma halkası daha geniş bir çevre katılımcı öğrencilere sahip. Ürdün'de ilahiyat tahsil etmiş, adaşım olan bir Sivaslı var mesela. Almanya akıncılarının temelini atmış bir kadrodan Berlin'e yerleşmemizde geniş yardımlarını gördüğümüz Erbaalı Yılmaz Bey, Türkiye'de kamplar serilerimizin sonlarına doğru memleketinde de ev sahipliğimizi yapıyor. Kaplan, on iki Eylül sonrası Erbakan tarafından Kerküklü hekim doktor Zeynel Abidin vefatından sonra teşkilatta yaşanan karmaşayı gidersin diye gönderildi. İzlettikleri eski videolara göre teşkilata sakalıyla, cübbesiyle aranıza girer ajanlar. Münafıkları liderimize karşı gelmesinden tanıyacaksınız demekteyken, şimdi bu tanım içinde onun kendisinin yer aldığını söyler kızanları, doktorun kızları.
Dini kimliklerinin kuruluşunda hayat arkadaşımdan istifade etmişler. O dönem Erbakan'ın Almanya'da kalan kardeşi ve bir Alman hanımla olan evliliğinden olma çocukları da teşkilatın ilerleyen yıllarında söz sahibi olurlar. Türkiye'ye döndükten sonra basın üzerinden doktorun kızlarından birinin başörtüsünü müzeye bırakarak yeni bir eskiye dönüş örneklerinden olmuş. Diğer kardeşinin kocası Haldun Bey ise Berlin'e yerleştiğimiz yıllarda başkan olmasa da bir damat olarak önemli bir kanaat önderiydi. Yıldızı bizim çalışmalarla pek barışmadı, tedirginlik duydu. Siyasette Erbakan, tarihte Mısıroğlu, fıkıhta Sadrettin Yüksel'i önder bildiğini söyler, Şevket Eygi'yi okumaktan haz duyardı. O yıllarda ve öncesinde Berlin'in öteki hocası olan Hüdaverdi Bey, kendi zaviyesinden anılarını yazmış, bizim Türkiye'ye dönüşümüzden sonra. Geçmişi Hizbut Tahrir'de ya ya başka teşkilatlarda, geçmişlerde bu okumalarımızda yer alıyorlardı. Hiçbir Hizb-i Tahrir müntesibiyle Türkiye'de karşılamamıştım. Türkiye örgütlenmesinde de önemli bir yeri olan Esat buralarda yaşıyordu. İlhami dışında onun gibi öğrenci olarak gelmiş ya da işçi olarak çalışan başka hemşehrilerimiz de var her iki okuma halkasında.